Hep geçmişi düzeltebilmeyi dilediniz mi? Geçmişte yaptığınız hataları geri alabilmeyi, pişmanlıklarınızı silmeyi, zamanın akışını değiştirebilseydiniz hayatınız nasıl olurdu? Zaman bekçisi Ali ile tanışın. Ali sıradan bir adam gibi görünebilir ama onun hikayesi sıradanlıktan çok uzak. Ali, eski bir saatçi, tozlu dükkanında kimsenin artık tamir ettirmek istemediği kırık saatlerle çevrili, yalnız yaşıyor. Her gün zamanın durduğu bu küçük dükkanda geçmişin izleriyle dolu saatleri tamir ediyor. Bir gün gizemli bir müşteri paslı bir cep saati bırakıp fısıldıyor. Bunu yalnızca sen tamir edebilirsin. Bu saat sıradan bir saat değil, zamanın kendisini değiştirebilecek bir anahtar. Ali saatle uğraşırken zaman yarıkları oluşturan bir mekanizma keşfediyor. Bu mekanizma onu geçmişe götürebilecek bir kapı açıyor. Her kurcalayış, her kurcalayış onu 12 saat geriye gönderiyor ama bunun bedeli de anılarını kaybetmesi. Geçmişe her yolculuk Ali'nin hafızasından bir parça alıp götürüyor. Geçmişteki pişmanlıklarını gidermek için çaresiz kalan saati tekrar tekrar kullanıyor ve her seferinde kendinden bir parça kaybediyor. Her yolculuk onu biraz daha eksik, biraz daha kaybolmuş hissettiriyor. Babasını kurtarmaya çalışıyor, kendi çocukluk anılarını feda etmeyi göze alarak bile. Babasının hayatını kurtarmak için kendi geçmişini silmeye razı oluyor. Ama hayatının parçaları kayboldukça Ali saatin kendini korumak için tasarlanmış bir tuzak olduğunu fark ediyor. Saat onu geçmişe götürürken aynı zamanda onu yok ediyor. Gerçek mutluluğun mükemmel anılarda değil, kusurlarımızı kabullenmekte yattığını anlıyor. Geçmişi değiştirmek yerine onu olduğu gibi kabul etmenin önemini kavruyor. Bir aydınlanma anında Ali saati yok ediyor ve sonunda gerçek zamanın akışını kabul ediyor. Saatin yok edilmesiyle Ali de özgürlüğüne kavuşuyor. Hikayesi bize şunu hatırlatıyor: zamanı kontrol etmeye çalışmak onu yaşamayı unutturur. Zaman bekçisi, geçmişin peşinde. Kusurların güzelliğini kucaklayın. Geçmişi değiştirmek yerine geleceği inşa edin.